Ve şu aşamada bırakın artık lütfen partizanlığı, siyaseti, hesapları, işte bundan sonraki seçimler ne olur gibi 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 sorulara sormayı veya düşünceleri, kim ne yapıyorsa yapsın. Yardıma ihtiyacımız var. Ülkenin insanlarının yardıma ihtiyacı var. Bu bu yardım kampanyasından sonra, bağış kampanyasından sonra tepkiler de geldi. İnsanlar geçmişi hatırlatıyorlar tabii ki. İşte Meral Akşener İsmail Küçükkaya'nın programındaydı. O uçak çok tartışıldı geçmişte. Bedava mı verdi Katar bize? Nereye bedava verecek? Kara, kara kaşımız kara gözümüz için mi? Hayır. Para ödedik de aldık. Katar uçağını hemen bağışla dedi Cumhurbaşkanı. Bitmedi. Önemli bir tespit Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Dedi ki devlet sıfırı tüketmiş. Fenasi Kerim. Ee, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz, sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Her neyse, Ömer Yıldırım, Fatih Bey Niğde'den demiş Ömer Yıldırım. İlimizdeki Sosyal Yardımlaşma Kurumu tadilat nedeniyle merkezin dışında otobüs ulaşımı ancak yolun bir kısmını yapılıyor demiş. Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp. Terbiyesiz herif. Ya biz burada milyonlara sesleniyoruz, canlı yayındayız ya. Hazırlıksız yakalanıyoruz diye bizim pundumuzu bulmayın, gözünü seveyim. Şu mübarek Ramazan sabahı yapmayın ya. Ayıptır ya. Her neyse, moralimizi bozmayalım. Haberlere devam edelim. Allah'ından bul.